Amazon'da reklam kampanyaları yönetiyorsanız mutlaka düşük bid stratejileriyle bir kampanya oluşturmanızı tavsiye ederim. Buradaki amacımız en düşük maliyetle görüntülenme ve tıklanma almak. Bununla birlikte gelen satış da çok güzel performans getirecektir. Gelin hızlı bir şekilde birlikte kampanya oluşturalım. Sponsor Product kısmından Create Campaign diyoruz. Burada istediğiniz gibi kampanyanızı isimlendirebilirsiniz. Sites kısmında Amazon'u seçiyoruz. Sonraki ürün seçme kısmı, aslında burada kaç tane ürününüz varsa bunları ekleyebilirsiniz. 10 tane ise onu da ekleyebilirsiniz. Farklı ürün grubu olmasının çok fazla etkisi olmuyor burada. Bütün ürünlerinizi ekleyebilirsiniz. Hedefleme tarafında Automatic Targeting seçiyoruz. Bid tarafında ise aslında en önemli noktalardan bir tanesi 0.11 olarak ilerliyoruz. Burada bidimizi hiçbir şekilde değiştirmeyeceğiz. Aslında düşük bid stratejisi dememizin sebebi de bu. Çok iyi performans aldığımızda da değiştirmeyeceğiz. Kötü performans aldığımızda da değiştirmeyeceğiz ki kötü performans alma oranımız çok çok düşük olacak. 0.11 olarak tutuyoruz. Hangi ülkede satış yaptığınızın hiçbir önemi yok. 0.11 stratejisiyle birlikte hem US hem UK hem de Almanya, Avrupa tarafında rahatlıkla bu stratejiyle ilerleyebilirsiniz. Sonraki süreçte bid tarafına baktığımız zaman da up and down seçerek ilerliyoruz. Çünkü zaten burada çok düşük bid veriyoruz ve Amazon'un yukarı ve aşağı yönlü bidimizi hareket ettirerek en ucuz alanı bizim için tahsis etmesini istiyoruz. Adjustment kısmına geldiğimiz zaman herhangi bir aksiyon almamıza gerek yok. En alt tarafta da isimlendirmemizi yapıp günlük bütçemizi 30 sterlin, 30 euro, 30 dolar olarak belirleyebiliriz. Burada da çok fazla önemli bir metrik değil burası. Çünkü zaten biz çok düşük bir bid oranı verdiğimiz için kampanyanın sınırlarını bidle birlikte oluşturmuş oluyoruz. Sonrasında da burada kampanyayı başlatabiliriz. Burada birkaç hafta bekledikten sonra çok güzel sonuçlar alabilirsiniz. Sadece burada biraz sabretmemiz ve beklememiz gerekiyor. Çünkü hem Amazon bizi tanıyor hem farklı farklı ürünler eklediğimiz için onların algoritmada yer edinebilmesi ve aslında ucuz yerin Amazon tarafından bize verilmesini de beklememiz lazım. Burada örnek olması açısından birkaç hafta önce oluşturduğum bir kampanya var. Çok çok düşük tutar. Yani 3 sterlin kadar bir harcama gerçekleştirmişiz ve 98 sterlinlik satış almışız. Çok güzel ACoS'lar. Tabii bu oluşturduğumuz kampanyalardan sadece bir tanesi. Yani bu hesapta 40 tane 50 tane kampanya oluşturduk ve güzel dönüş aldığımız kampanyalardan bir tanesi. Burada sonucunu göstermek istedim. Siz de bu tarz sonuçlar alacaksınız. Çünkü hedeflediğimiz şey Amazon'un bize ucuz maliyetle tıklanma ve görüntülenme vermesi. Siz de bu kampanyayı deneyip birkaç hafta bekleyin ve sonradan sonuçlarını göreceksiniz. Dediğim gibi sadece bidini mutlaka sabit tutmanız lazım. Ona dikkat ettiğiniz senaryoda her şey çok güzel şekilde ilerleyecektir.